Evet, böylesine güzel marketimiz. Sizlere girelim mi markete? Şöyle girelim. Kolay gelsin bakalım abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Böyle güzel değil mi? Oo, bayağı bir güzel ürünler var burada abi. Hayırlı olsun bakalım tekrardan. Burası yeni bir şeyimiz. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Merhabalar. Böyle güzel güler yüzlü elemanlar olmaz her yerde. Gerçekten çok güzel. Manavlar, reyonlar hepsi. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Çaycuma'ya gidiyorum. Kısa bir günlükvlog çekeceğim arkadaşlar sizlerle. Haydi bakalım. Bugün Çaycuma'ya gidelim. Devamı Çaycuma'da. Çaycuma bu tarafta. Merhabalar arkadaşlar. Ben çarşıya geldim. Şu an çarşıya geziyorum. Bak, çıkıyorum yukarıya. Haydi hep birlikte çarşıya çıkalım arkadaşlar. Bakın Aktar'ın pazar yeri. Hadi bakalım. Çarşıya doğru yol alalım bizler. Hadi bakalım şöyle gidelim. Bunlar da yalı evleriymiş. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar. Çaycuma'mıza gidelim. Şöyle etrafı da göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle gidelim. Yeni yapılan evler çok. Yine buraya da bir ev yapılıyor. Burası da gitmiş demek ki. Burası da satılmış. <laughs> Allah, burası duruyordu halbuki ben gelmeden önce. Bakın yine yeni evler. Kim bilir kimler Allah buralardan evler. Bakın. Şöyle gidelim. Ev ada şeklinde kalmış orada parsel. Allah, demek bu evin sahibini burası. Şöyle gidelim. Ev yapılıyor böyle buralara. Burada bizim Saltuk'un esnaflarından olan bir abimizin marketi. Buraya girip de alışveriş yapmak nasip olmadı. İnşallah buradan da alışveriş yapıp katkımız olur. Hem de merhaba demiş oluruz. Şöyle çarşıya doğru çıkalım. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Marketleri. Güzel yani, olduğu konum güzel. Bakın burada meyveler, sebzeler hepsi var. Gördüğünüz gibi. Bakın. Domatesler. Salatalık 6 lira. 5.95.
Evet şöyle abim komşumuz da burada çalışıyor. Hatta iki tane komşumuz burada çalışıyor. Böylesine şöyle. Evet, böylesine güzel. Marketimiz, sizlere girelim mi markete? Şöyle girelim. Kolay gelsin bakalım abi. Hoş bulduk, hoş bulduk. Böyle güzel değil mi? Oo, bayağı bir güzel ürünler var burada abi. Hayırlı olsun bakalım tekrardan. Burası yeni bir şeyimiz. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Merhabalar. Böyle güzel güler yüzlü elemanlar olmaz her yerde. Gerçekten çok güzel. Manavlar, reyonlar hepsi çok güzel. Ve fiyatları da uygun. Gerçekten pazar ürünleri gibi. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Hem büyük hem istediğiniz her şey var. Gerçekten sebzeler günlük taze. Biz de şöyle gezelim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Bakın böyle kahvaltı türü. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Nasılsın abi?
Sağ ol abi.
Nasıl işler nasıl?
Şükürler olsun abi.
Allah iyilik versin. Aman aman.
Abim benim. Sağ ol.
Ne yapalım işte biz şöyle çarşıya geldim de ben şöyle girelim dedim bakalım.
Çok güzel etmişsin abi.
Kendi beldemizin sahipleri hem de daha yolu izleyenlere. Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi. Saygılar.
Görüşürüz. Ben saygıladım abi. Evet. Güzel. Burada manda yoğurdu var mı ki ya? Vardır mutlaka. Her şey çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun kendilerine. Böyle bir market turu da yaptık sizlerle birlikte. Şöyle bir. Her şey mevcut. Gerçekten her şey çok güzel, düzenli. İyi yani. Kolay gelsin. Maşallah bayağı bir büyükmüş burası. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun kendilerine. İnşallah. Ben yukarı çıkmasaydım buradan alışveriş yapardım. Orada işlerim var. İnşallah aşağıya indiğimde buradan alışveriş yapmam gerekiyor. Hiç alışveriş yapmadık buradan. İnşallah geldiğimizde buradan alışverişimizi yaparız arkadaşlar. Çok güzel. Bakın. Hadi bakalım bizler gidelim. Yolumuza devam edelim. Ama alışverişimizi yapacağım buradan.
Hadi girdiğimiz yerden çıkalım. Abim görüşürüz. Kendine iyi bak. Size kolay gelsin abim.
Eyvallah.
Selam söyle.
Allah razı olsun.
Ne demek? Kolay gelsin. Ben teşekkür ederim. Böylesine güzel işçileri. Güler yüzlü. Sahipleri olsaydı merhaba derdik ama kendilerini göremedim. Onları da görmek istedim. Şöyle bir İlkindi ezanı okunuyor arkadaşlar. Sizlerle bir market turu yaptık. Sağ olsun güler yüzlü esnaf, işçiler. Ne güzel. Aslında bugün de ilkindi. Geldim yönü göstereyim sizlere. Güzel, sakin ama her yerde maalesef yapılaşmaya yenik düşmüş arkadaşlar. Hayat, gelir gider, çıkar menfaat, yaşamak için para şart, <laughs> yaşamak için ev şart. Hepsi dengede olması gerekiyor. Dünyada mekan, ahirette iman. Onu bunu bilmem. Dünyada mekanı olacak. Ve ahireti de güzel hazırlayacaksın. Ahireti de iman olacak.
Bu güzel ezan eşliğinde günlük vlogumuzu devam edelim arkadaşlar inşallah. Allah Allah. Buradan da Sezcan abim sana selamlar gönderiyorum buradan. Selam, selam abim. Şöyle bir. Tabii yukarısı çarşı. Ben yine çarşıya gideceğim de kesmeden gideceğim çarşıya. Şöyle bir gidelim bakalım. Çarşı merkezi yukarıda. Burana gidiliyor çarşıya. Ama ben aşağıdan gideceğim. Hadi bakalım. Geldiğimiz yön. Gittiğim yön. Pardon, geldiğim yön dedim. Bu taraf gittiğim yön. Arkadaşlar. Buradan gidelim bakalım. Çarşıya doğru gidelim. Çarşıya uzanan yol. Hayırlısı. Bisiklet yollarımız böylesine güzel. Çaycuma'mız güzel yani arkadaşlar. Şimdi Çaycuma küçük. Yani aşırı bir büyük değil. Evet, aşırı bir büyük değil. Ama ne kadar aşırı büyük olan şehirler ve ilçeler var. Ama bu kadar düzenli ve sistemli değil. Güzel ilçem Çaycuma'dan selamlar gönderiyorum sizlere tekrardan.
Hadi bakalım gidelim. Sizlerle birlikte gidiyoruz şu an. Gidelim bakalım. Burası hükümet. Hükümet konağı bu taraf. Adliye. Hepsi burada. Hemen burası. Köyümüz, beldemiz, ilçemizin, köy belde <laughs> ilçemizin güzel şirin kasaba değil pardon. İlçemiz güzeldir yani. <laughs> Ben karıştırdım yine. <laughs> Giderken bir şeyin maalesef bir yandan <laughs> burası kaymakamlık. Burası kaymakamlık arkadaşlar. Adliye. Hepsi bir yerde. Hepsi bir yerde. Güzel yani. Çarşıya çıkıyor burası da. Bakalım gidelim marketler. Tabi her yerde var yani. Hadi bakalım biz çarşıya gidelim ve işlerimizi halledelim arkadaşlar. Bakın böyle güzel. Çarşıya girdik. Güzeldi çarşımız. Şöyle gidelim.
Yok bir şey yok. Beni bir arası dedi, beni aradı o.
Size kısa bir Çaycuma turu arkadaşlar. Öyle bir değişik bir vlog olsun, sizlerle gezelim bugün. Burası da meydan. Meydan dediğim belediyenin, eski belediyenin çarşısı. Herkes her yerde. Köpekler var buralarda. Aman gidelim. Ben işlerimi halledeyim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle diyelim. Kısa bir Çaycuma turu yapmış olduk sizlerle. Bakın ne kadar güzel.
Evet, bunlar arpacık soğan. Ne kadar bu arpacık soğanlar?
12.
12. Bunlar arkadaşlar dikiliyor toprağa. Bunlar büyük bir soğan oluyor. Evdeki o yediğiniz soğanlar işte bunlardan. Önce soğan tohumu ekiliyor ve bunlar etrafta oluyor. Bu daha aslında verimli oluyor. Bunun verimi daha iyi oluyor. Bunlar da arpacık soğanlarımız arkadaşlar. Şuradan marul fidesi alalım. Ne kadar vardı burada?
72 tane.
72 tane. Buranın 50 tanesini alayım ben bunun. 50 tane. Marul kökü alalım. Ramazan ayında yeriz. Burada fidanlar var. Hadi bakalım. Marullarımızı dikelim bahçeye. Burada mandalina bunlar herhalde.
Mandalina, portakal, limon.
Mandalina, portakal, limon ve çam ağacı var. Bakın ben bu çamlardan evi yaptığım zaman evimin önünde şunlardan dikeceğim mesela. Şunlardan. Zeytin de var ama zeytin yetişmiyor burada. Hadi bakalım ben marul fidesini alayım. Bakın burası da kapalı. Böyle artık nasıl eskiden yapılmış burası. Çarşı değil ama çarşı gibi. Böyle bir güzel yani. Şöyle döneyim. Bakın. Şöyle gidelim çarşımızı gezelim arkadaşlar. Çarşımıza gidelim bakayım. Marul aldım. Marul 10-50 tanesine 15 lira para verdim arkadaşlar. 50 kök marul fidesi 15 lira. Bakın burada da market var yine. Şöyle bir gidelim bakalım. Çarşıyı gezelim.
Kafasına göre şey yapıyor dedi.
Bal kabağı için yufka mı alalım? Yufka alalım, yufka. Yufka alalım, yufka. Abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk abim. Yufka alacaktım ben.
Ne kadar efendim?
Bir kilo alacağım abi. 1 kilo yufka alacağım. Abimizden de yufkamızı alalım. Günlük güzel oluyor yufkalar abimizin. Abimizden alalım. Yaş kadayıfın şeyine kadar, kilosuna kadar.
Kilosu 16.
16. Ben almıştım geçenler. Buradan almıştım zaten. Onu bugün yaptık.
Afiyet olsun.
Yarısını yaptım ama. <laughs> Yarısını geçenler yapmıştım. Bir yarısını da bugün yaptık. Denk geldi. Bundan kabaklı börek yapacağız. Öyle annem yapıyor, güzel oluyor.
Tamam.
Hem yufkalar güzel sizin. Onu da alalım.
Yeterli.
Yeter yeter. Yeter abi. Evet şimdi ben ücreti vereyim. Abim bol müşteriler olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Sizler sağ olun abi. Şeyimizi aldık. Yufkamızı aldık. Bakın taş köprü sarımsağı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere duble oluyor herhalde. Sarımsaklar. Hadi gidelim bakalım. Gidelim.
68 lira olan.
Ve çarşımıza bu şekilde çıktık. Ve çarşımızdan artık aşağı ineceğiz arkadaşlar. Çarşımızdan aşağı ineceğiz. Ve evimize gideceğiz. Ve bugün kısa bir gezinti gibi sizlerle. Sizlerle evde sıkıldığınız artık farkındayım. Ben de çok sıkıldım ama olsun, hayırlısı. Şöyle burada törenler oluyor her zaman. Özel günlerde. Hadi bakalım. Gidelim. Bakın şu palmiye ağaçları çok hoşuma gider. Oldum orası. Ege ve Akdeniz'de çok var bu ağaçlardan. Buradan karşıya.
Bakın burası. Güzel Çaycuma'mızdan görüntüler arkadaşlar. Çekiyorum böyle ama tam detaylı değil ama tam yine de inşallah güzel bir çekim olmuştur umarım. Buranın aşağı ineceğiz.
Bana aynı şeyi söylüyordu ama sen yapınca
Bak. Tabi her yer kendine güzel. Herkes ama Çaycuma'mız gerçekten çok güzel ve şirin güzel bir ilçemiz arkadaşlar. Buranın. Evet. Gidelim bakalım. Aşağı doğru inelim arkadaşlar. İndik de. Bakın, indik de. Burası yukarısı. Ve ben aşağı doğru geldim.
Nazım bir kere haber verelim.
Gidelim evimize. Gidelim bakalım. Soranlara burası Çaycuma. <laughs> Bilmeyenlere ya da. Merhabalar arkadaşlar tekrardan. Ben işlerimi hallettim. Berbere geldim. Şu an gidiyorum evime. <laughs> Biraz ne olmuşum? Şimdi evime gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çaycuma vlogu sizlerle arkadaşlar. İzleyin, beğenin, yorum yazın, abone olun. Bol bol çevrenize bizleri önerin arkadaşlar. Esen kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abalarım, abilerim, kardeşlerim, selamlar olsun.
Müdür olduğu gibi gelmeye gelmiş. Hiç anlamadım ben ya. Şeker de aynı Arabada da yapalım. Yalnız evde böyle